Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'dan şoke eden açıklama, o öpücükten sonra hayatım değişti. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Bomba etkisi yaratan bir açıklama. Derginin gündemine bu kez ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan geldi. Ceyhan, kim? Hem özel hayatı hem de oyunculuğuyla her zaman merak konusu olmuştur, kelimenin tam anlamıyla. Yaptığı açıklamalarla hayranlarını ekran başında bıraktı. Katıldığı YouTube'daki özel program. Ona çok özel ve heyecan verici sorular sorarken, sunucu Halil İbrahim Ceyhan, oyunculuğundaki dönüm noktasını açıkladı. Beklenmedik an, o öpücükten sonra hayatım değişti. Her şey tamamen farklı bir hal aldı. Bu sözlerin ardından stüdyoda kısa bir sessizlik oldu. Sunucu hemen sordu, bu sözler kime yöneliktir? Soru sorulduğunda Halil İbrahim Ceyhan'ın cevabı net, nasıl? Halil İbrahim Ceyhan'ın bahsettiği öpücüğün, dizideki unutulmaz sahnelerden birine ait olduğu öğrenildi. İkisinin birlikte rol aldığı Emanet adlı dizi. Yaman ve Seher karakterleriyle milyonlarca insanın gönlünü fetheden Ceyhan ve Türkoğlu. Dizide rol alan, izleyicide özellikle gerçek bir çift izlenimi bıraktı. O sahnede Halil İbrahim Ceyhan o sahne için şu ifadeleri kullandı. Sahada çok profesyoneldik ama orası farklıydı. Yönetmen bile. O sessizdi, herkes bir an için bunun doğru olduğuna inandı. O öpücük değildi. Sadece karakterler arasında. Kalbim ilk defa orada Sıla'ya farklı gözlerle baktı. Kamera arkası görüntülerinde tüm ekibin olaydan sonra sessizliğe büründüğü ortaya çıktı. O sahneyi gördük ve uzun süre kimse konuşmadı. Halil İbrahim Ceyhan kalbinin kırıldığı anı samimiyetle anlattı, sahne bittiğinde. Sıla'nın gözlerinin içine baktım ve sadece bende değil, bakışlarında da bir şeyler değişmişti. Bu olayın ardından tüm gözler Sıla Türkoğlu'na çevrildi. Rağmen güzel oyuncu son dönemde yeni projeleriyle gündemde yer alıyor. Özel hayatı hakkında konuşmaktan kaçınıyor. Sıla'nın bu açıklamalardan sonraki sessizliği. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla duygularını gizliyor mu sorusunu gündeme getirdi. Derginin perde arkası. Soruları o sordu. Ceyhan açıklamasını şöyle sürdürdü.
Uzun süre duygularını bastırmaya çalıştı. Önce yardımcı oyuncuyduk, sonra çok güzel bir dostluğa dönüştü. Ancak o sahneden sonra içimde farklı bir şeyler hissetmeye başladım. Bilmiyordum. Aşktı. Ama şurası kesin, Sıla'yı bambaşka biri olarak görmeye başladım. Halil İbrahim Ceyhan, bu açıklamalarıyla ikili arasındaki duygusal bağa ışık tutuyor. Bir zamanlar çok konuşulan ve hala konuşulan ikili Sıla ve Halil, taraftarlar tarafından yakından takip ediliyor. Taraftarlar tam anlamıyla ayaktaydı. Sosyal ağlar. Sıla Halil etiketi Twitter'da kısa sürede trend listesine girdi. Hatırlayacağınız üzere ikili dizinin ilk sezonunda birlikte rol almaya başlamıştı. Emanet, ikilisi setteki uyumları ve birbirlerine olan saygılarıyla dikkat çekti.